Evet, hemen şimdi abone oluyorsun. Yorumlara I B A N'ını bırakıyorsun. Sonra ben abone olup olmadığını kontrol ediyorum. <laughs> Ve Ve I B A N'ına beş yüz lira yolluyorum. Kanzi, hoş geldin. Hayır, hayır. Bunun için geldiysen lütfen şimdi kanalımı terk et. Senin gibi bir izleyiciye ihtiyacım yok. O yüzden eğer bunun bir ironi olduğunu anladıysan ve bunun için geldiysen gel bir konuşacağız. Evet, senin de bildiğin gibi son zamanlarda türeyen bir tarz böyle bir takım hesaplar var ve bu hesaplar takip edersen, abone olursan, ilk önce şunun farkındayız değil mi? Yani bunun, bu yolun bir büyüme yolu olduğunu kabul ederek bu yolu açan bir şahıs var ve bu şahsın ismi İbrahim Yılmaz. Ama şu şimdi koyacağım videoda İbrahim Yılmaz'ın yolundan giden N P C'lerin bunun ne kadar etik, ne kadar doğru, ne kadar büyümek için böyle çok doğru bir yol olduğuna inanan bir takım toplumun, senin de karşına çıkan bazı N P C'ler bunlar bu arada. Videosuna bir bakacağız. İzleyelim, ondan sonra bakacağız.
Merhabalar.
Merhabalar.
Bugün Aslan Spor Akademisi için birini mutlu etmek istiyoruz. Size ne yapsak mutlu olurdunuz?
Vallahi
Biz de şimdi ayakkabı almaya gidiyorduk zaten.
biz de abimden ayakkabı bakacaktık da çok iyi olur bence.
Çok iyi o zaman. Hadi gidelim. Bizle karşılaşacağınızı düşünüyor muydunuz acaba?
Asla.
Cidden hiç düşünmüyorduk ama iyi denk geldi. Aradığımız ayakkabıyı da bulduk. Bunu alıp gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Rahat mı hepsi?
Tam oldu biliyor musun?
Çok iyi o zaman. Hadi birlikte almaya gidelim. Ben size hediyenizi şöyle takdim edeyim.
Teşekkürler.
Aslan Spor Akademi'yi takip ediyor muydunuz acaba?
Hayır etmiyordum.
Takip etseydiniz bin lira para ödülü kazanacaktınız. Takip etmediğiniz için iki yüz lira vereceğim.
Ben de edeyim bari. Ne ismi?
Aslan Spor Akademi. Hediye vermeye devam edelim.
Evet, gördüğün gibi kız muhtemelen ilk defa kamera karşısına çıkıyor ve kurgu olduğu hiç belli değil videonun. Kesinlikle kurgu değil bu arada. Yani şöyle bir bakış açısı da olabilir bu arada. Bu video neden kurgu olsun? Çünkü yani buradan çıkarları ne? Sonuç olarak birini seçiyorlar ve buna hani para verecekler, takip ettirecekler. Yani hayır. Çünkü bu yollu bir büyüme yolu seçtiysen, böyle yarraktan bir yolu seçtiysen cebinden beş yüz lira, bak takip ettirip beş yüz lira, takip ettirmeyip etmiyorsa bile iki yüz lira falan bir cebinden çıkacak. Onu kabul ettin mi? Ettin. O yüzden senin bu videoları kurgu olarak tasarlaman artı beş yüz, artı iki yüz olarak dönecektir sana sadece. Ulan ben de bu işin piri ve sanki eğitimini verecekmiş gibi anlattım da. <laughs> Evet, bu arada nasıl kolay yoldan büyüyeceğinizi anlatayım. <laughs> E-kitap linkim aşağıda, oradan satın alabilir. Neyse, amına koyduğumun e-kitapçıları. <laughs> Milyonerim. Boyunuzu mu uzatmak istiyorsunuz? Veya işte çok iyi zayıfladım. Bunun e-kitabı şurada. Şu e-kitapla bunu yapabilirim. Tamam, sakinim. Bu başka bir eleştirinin konusu. Ne diyorduk? O yüzden bu tür bu tarz videoların kurgu olma ihtimali zaten yüksektir. Ama hepsini geçtim. Aslında çok daha acınası tarafı şu. Bakın, İbrahim Yılmaz'a Hiçbir zaman, hiçbir yerde ne yaparsa yapsın, ne şekilde olursa olsun hiçbir zaman bir saygım yoktu. Saygım oluşmayacak. Bakın yani bu bir ön yargı da değil. Çünkü ben bu adamın büyüme şeklini biliyorum. Tabii siz ona büyüme dersiniz demezsiniz. Günümüz dünyası için büyümek diye bir tabir kullanalım. Fakat o büyümek değil. Bir kere onu bir kabul edelim. Yani durumun ne kadar böyle içler acısı olduğunu şöyle anlatayım. Adam o kadar saçma sapan, o kadar kötü yorumlar geliyor ki artık dalga konusu olmaya başladığı için, konuşulduğu için yani bir takım ajlar gibi düşünebiliriz bunu. Yani öncesinde ajların büyüme şekli gibi düşünebiliriz. Bu şekilde büyüdüğü için artık Instagram'da hani birileri birilerine dalga geçmek için yolladı derken bir şekilde bir hype aldı. Neyse kısa keselim. Bir şekilde hesabına düştün diyelim. Tamam, ben de aynı durumdan düştüm. Hesabına bir bakmak istedim. Takip eden böyle bir on on beş arkadaşımı falan gördüm. Arkadaşımdan ziyade bunlar benim yakın çevremde olan insanlar değiller yani. Benim yakın çevremdekiler hani kendine göre insanları böyle yakın çevresine koyduğu için biz böyle şeyler yaşamıyoruz. <laughs> on on beş kişiyi gördüm. Benim de takip ettiğim, tanıdık olarak bulunduğum, bazen muhatap olmak zorunda olduğum bir hani şöyle bir şey gözüyle baktım. Yani utandım, bir acıdım böyle bir dedim ki neden? Çünkü bakın influencerlık nedir aslında basitçe baktığınız zaman çok böyle ama maymunca baktığınız zaman nedir? O kadar hani Neandertalce baktığınız zaman nedir? Sen ateş ver, güzel anlaşma.
Ben taş ver.
Aslında influencerlığın şeyi budur. Hani ben seni takip ederim. Niye? Çünkü sen bana içerik üretirsin. Değil mi? Ben sana etkileşim veririm. Sen bana içerik üretirsin. Ben bunu talep ediyorum ki seni takip ediyorum. Aslında basitçe tanımı bu. Fakat İbrahim Yılmaz gibi bir adamın herhangi bir içerik sunmadığı için. Bu arada çok İbrahim Yılmaz üzerinden gittik. Ama sen orada İbrahim Yılmaz'ı hani bir X olarak alabilirsin. Yani çok spesifik biri olmasına gerek yok. İbrahim Yılmaz'ın açtığı bu yoldan giden tüm acınası insanlar hakkında aslında bu söylediklerim. Çünkü ben biraz da artık şöyle düşünüyorum. Influencer olmak isteyen herkesi zaten TikTok ve Instagram gerekli algoritmayı sağlamış ve gerçekten böyle en yarraktan, en böyle gerizekalı videoyu attığın anda zaten beş yüz bin gibi rakamlar izleniyorsun. E sen talep gören bir şeyi çektiğin zaman büyük ihtimalle zaten bir şekilde bir yerlere taşınacaksın değil mi? Daha çok Instagram, TikTok üzerinden gidiyorum çünkü biliyorsunuz onların algoritması çok daha farklı çalışıyor. Yani şu şekilde söyleyebiliriz. Gerçekten hani herhangi biri çıksın da onu direkt ünlü edeyim, direkt influencer yapayım gibi bir algoritmaya sahipler şu an ve tamamen bu odaklı oldukları için sen en ufak böyle talep gören, herhangi bir parantez açmıyorum burada, talep gören, gerizekalı bir halkın da talep ettiği çok aptal şeyler olabilir ve sen bu aptal şeyleri çekiyor olabilirsin, tamam mı? O yüzden. Veya işte sen demeyeyim de hani başka biri bu aptal talebi karşılıyor olabilir veya tamamen kar marjlı, tamamen para amaçlı bunu yapıyor olabilir. Burada iyi kötü önemli değil. Talebi karşılamaktan bahsediyorum. Algoritma buna çalıştığı için, şu anda talebi karşılamaya çalıştığı için zaten sen böyle aptal bir yolu seçmeyerek de büyüyebilirsin. Dediğim gibi maymunca baktığında influencerlığın maymunca tanımını yaptık. Şimdi sırada bir de şöyle bir tanım var. Aslında takipçi satın almaktan bir farkı yok bu yapılanın. Sadece ortaya bir video sunuluyor ve bazı kişiler giriyor çıkıyor. Hani bir yerde de iyilik yapılmış gibi bir video. Yani aslında yine bir sömürü yapılıyor. Ama aslında bunun takipçi satın almaktan farkı yok. Hatta şöyle düşünüyorum. Lan takipçi satın almak <laughs> Lan takipçi satın almak daha böyle daha insani, daha mantıklı bir şey bence. Çünkü en azından bu arada takipçi satın almayı savunmuyorum. Hiçbir şekilde savunmuyorum. O çocukluğu, hak yemek falan filan. Yani bunu tartışmaya bile gerek yok. Fakat şimdi ikisini aynı denkleme koyup baktığımız zaman birinde takip etmediğin zaman para kazanmıyorsun. Yani takipçi satın alan adam seni gördüğü zaman Instagram'da veya herhangi bir mecrada bu beni takip etmiyor ama ona da para verelim gibi bir şey çıkmıyor. Ama İbrahim Yılmaz ve onun açtığı yoldan giden türevlerinden bahsettiğimiz zaman bu N P C'ler sen takip etmemiş olsan bile sana para veriyor veya verdiğini söylüyor. Kurgu olabilir, olmaz. Burada videonun anlatmak istediğine bakacak olursak videonun sunuluşu ve halka anlatmak istediği, izleyen kişiye verilmek istenen şey, takip etmiyor olsan bile para kazandın değil mi? Sonuç olarak bu. E bu da zaten benim anlattığım şeye çıkıyor. O yüzden ya Kanzi ne bot atması, ne takipçi satın alması Kanzi, hepsi benim doğal, beni çok seven takipçilerim. Hepsi harika insanlar. Yani iyilik yapıyorum. Adamın ihtiyacı varmış, gittim ona telefon verdim. Adamın ihtiyacı varmış, airfryer verdim bir anda. Beni takip ediyormuş. Aa, bir de son olarak bahsetmek istediğim bir şey daha var. Mesela ben bu şey kesmini de anlamıyorum. Belki karşıma çıkar da bir abone olayım şuna. Bir YouTube'da olunca hep abone ağzımdan şey oluyor. Belki karşıma çıkar da bir takip edeyim şunu. O yüzden belki bir para koparırım. Ürün alırım falan. Benim anlamadığım şöyle bir durum var burada. Şimdi ben her şeyle empati yapabilen biriyim, tamam mı? Ama bu durumla empati çok yapamıyorum. Çünkü ben kendimi pek o duruma koyamıyorum. Yani adamın vereceği üç yüz beş yüz liraya ihtiyacım yok. İhtiyacım olsa dahi temelde aslında şunu yapıyor ya, bak bu adam ve bu adam benim verdiğim beş yüz lirayı istiyor. İstiyorsa aslında şöyle bir yem var ve bu yemi yutması gerekiyor. Yani işte yem de orada mesela hani videoda takip etmesidir açıp telefonundan. Gerçi takip etmiyorsa da para alıyor da. Yani ben böyle bir şeyle karşılaşsam kamerayla gelip böyle terslerim. Sen kimsin ve ben bu neden kabul ediyorum? Ya <laughs> bak düşünürken, konuşurken bir düşündüm, beynim kabul etmedi ve diyorum ki ya bak a** koyayım yani oğlum bak elli milyon takipçin olsun, tamam mı? elli milyon. Yani elli milyonun hiçbirisi seni siklemedikten sonra, seninle dalga geçtikten sonra, seni sevmedikleri zaman, yani kendi istekleriyle takip etmedikleri zaman senin sadece ismin biliniyor olsun. Ne kime yarar ki? Neye yarar ki? Ne yapacaksın? Çünkü bu adamın, en azından bu kişilerin şöyle videoları da oluyor. İşte şu takipçiye ulaştık, onun kutlamasını yapalım. Yani ben vereyim, hani vereyim sana, gideyim herhangi bir tane böyle spam sitesi bulayım, oradan istediğin takipçi sayısını verelim sana. Takipçiye ulaştın yani, yine ay o sayıyı görmek istedin değil mi orada? Tamam, ben sana o sayıyı vereyim, bana bu içeriği çıkartma. İnsanları buna maruz bırakma. Lütfen, ciddiyim bak artık. Video başından beri gidiyorum. Sinirlendim. <laughs> <laughs> Yani işte çok çok farklı bakış açıları, çok çok farklı yerler, çok farklı empatiler ve bunların hiçbirini kuramayan N P C'ler. Aslında bunların temel şeyler olması. Acınası, çok acınası. Son evet videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Change Roles, Türkiye'nin en çok, Türkiye'nin en ünlü kişisiyim. <laughs> Türkiye'nin en ünlü kişisiyim. Takipçi sayım benim gönlümde elli milyon. <laughs> O yüzden ben Türkiye'nin en harika eleştiri kanalıyım ve en ünlü kişisiyim aynı zamanda. Şu kadar şu kadar takipçim var. Beni takip et, etmeyin ya. Siktir edin valla. Ne yapacaksınız ki? Harbi söylüyorum. Bay bay. Ben biraz hava alayım. Görüşürüz bir ara.